Bu sistemle yarın insanlar aklını oynatıp birer zebaniye döndürecekler. Çünkü rahmeti yok ettiler, adaleti yok ederek doğunun hükmünü verip alt üst eden olaylardan deprem, afetler batıda da zuhur edecek. Bu sistemle bunu yok etti savcılık, emniyet güçleri bu sistemle. Bakın bu Sıdıka Tamer Recep Tayyip Erdoğan'ın şeyhinin mürüdü. Bu az kaldı zamansız olarak Deccal'ı dünyaya getireceklerdi. Bu normalde Allah yardım etsin. Yarın başınıza gelecek olayları anlatayım. Bunu anlatayım önce. Ben evimde ibadet ediyordum. Şeyhlere babam soru sordu. Oğlum evlendiremiyoruz dedi. Dedi onu evlendiremezsiniz. Şeytani insanlar var ya bakın şu. Onu evlendiremezsiniz diyor. Onun yanına diyor siz diyor toptancı yerleriniz var, milleti tamam. Birkaç tane bayan gönder diyor. Şu sisteme gelsin diyor. Yani bunu bıraksın, buraya gelsin. Ondan sonra beni evlendirin diye yalvarır. Ve onu yaptı. Bir, iki, üç, dört tane bayan. Sonra bu sistem babamın yanına gittiler. Amca dedi bu çocuğun erkekliği yok. Olsaydı karşımızda taş olsa harekete geçerdi. Senaryo yazıyorsunuz, faturayı bana ödedi. Sonra bizimkinler geniş bir aşiret. Ankara, İstanbul, hatta bizim valiler, bilmem neler. Aşiret çok geniş. Ben onları sevmiyorum. Onların arasına da girmiyorum. Onlar da beni sevmiyorlar. Çünkü yollarımız ayrı. Çünkü onlar bu sistemde, biz buradayız. Sonra herkes duyunca e dedi babam geldi oğlum dedi biz el aleme rezil oluruz, rüsvan olduk. Hayırdır dedim. Dedi ki dedi Mustafa'nın erkekliği yok, bütün Türkiye konuşur. E ne seni doktora götürdü. Doktora götürdü. Doktor dedi ki dedi çocuğun erkekliğinde bir eksiklik yok, fazlalığı var. Ama bu sistemde olanlar dişilik erkeklik, yani karşı cinse ihtiyaç duymuyor. Bu ben. Bu taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşarsınız. Yani bir insanın şahsiyetini sevdiğiniz zaman bedenin fiziksel görüntüsü nefsin şehvi istek ve arzularıyla taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşarsın. Bir müddet sonra bir boşluğa düşer, cehennemin dibine gidersiniz. O boşlukta derdinize dert eklersiniz. Bu. Buradaysa değerli insanlar nefsi mütmain olabiliyor. İnsana layık olduğu değeri verebilen de tek din İslam dini. Neyse doktora götürdüler. Doktor dedi ki yani karşı cinse ihtiyaç duymaz bunlar dedi. kırk yıl geçse bütün bayanları karşısında çırılçıplak soyunsun, zerre miktar dikkatini çekmez. Bunlar aradığını kendi aslında özünde buluyor. Bene ihtiyaç duymuyorlar. Ve biraz da tecrübe, rapor aldılar, her tarafa yaydılar. Mustafa'nın erkekliğinde bir sorun yok. Sadece aşırı derecede ibadet ediyor. Kimseyle konuşmuyor ondan dolayı.
Yani siz hem senaryo yazıyorsunuz hem faturayı bize ödetiyorsunuz. Benim ödeyecek durumum yok senaryolara. Şimdi adliyenin orayı yağmalattılar. Terörle mücadele savcılığı var, emniyet var, e, suçüstü savcılığı var. Faturayı bana ödetti. Bedelini canıma alacağız. Defolun gidin manyak oğlu manyaklar. Batı bölgesinde Cumhurbaşkanı, milletvekilleri o kadar tarikat, cemaat, Allah yolunda hizmet ettiğini söyleyenler var. Gelsinler bu sistemi dur. Benim zaten ne umudum ne azmim kalmadı. Savcılık örgütte te, e, darma duman ettirdi ya. Dört yıl kimse gelmedi. Her neyse. Bu sistemi anlatalım. Bu Sıdıka niye buraya geldi? Sıdıka mescitte yanımdayken rahmet kesiliyor. Ve hepiniz aynı şekle geleceksiniz. Bu. Dahrayı alıp kellemi kesmeye çalışıyordu. Ve o esnada Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişiyordu. Allah için yaptığımız hizmetler yetişiyor. Köşede duruyordu. Mesela siz olsanız bu sistemde hemen dahrayı alıp dilim dilim doğrarsınız. Koynumda yılan beslemişim diye. Siz yarın o şekilde birbirinizi katledeceksiniz. Ben baktım hiç oralı bile olmadı. Namazı kıldım. Rahmet gelince aynı insan buraya geldi. Boynuma sarıldı. Hüngür hüngür ağladı. Benim içimde bir canavar var dedi. Benim içimde bir canavar var. Her günah işlediğinizde işte bu canavar. Sizi buraya gönderecek olan bu canavar. Bakın bu. Ve bakın şu Sıdıka Tamer oraya çeken. Sen çok iyi bir insansın, beni bırakma. Rahmet getirdiğinde bir yaratığa dönüyor, rahmet geldiğinde normal bir insana dönüyordu. En son Siirt Tiro şeyhlerine dedi Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffaroğlu'nu kurban olarak alacağız ama Mustafa bırakmıyor. Halifelerine dedi Diyarbakır'da dilekçeler verin dedi. Ya sen ne diyorsun Mustafa diyorsun ha. Bir de ortadan kaldıracağımız Diyarbakır Emniyet Müdürü Diyarbakır komple seviyor, bizi paramparça. Sen dedi merak etme, şeytanı bir şekilde Sıdıka'ya her türlü pisliğe bulaştırırız. Sen Mustafa'nın yanına götürdüğünde o ağırlığı kaldıramaz. Rahatlıkla cezaevine aldırırız, etkisiz hale getiririz. Diyarbakır Emniyet Müdürü'nü de kurban olarak alırız. Yine gelmiyor bu sistemde. Halifeleri şeyhlerin sahtekar olduğunu söylüyor ve gelmiyor. Ne diyor biliyor musun? Mustafa diyor normal bir erkek değil. Haydi bunda bunlarda erkeklik yok. Sadece taptığı ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşarlar ve dertlerine dert ekler. Erkeklik burada vardır. Erkeklik nedir? Sert olan demek. Sevdiğine sert olur. Dertleri kendi dertlerine derman olur. Neyse. Anlatıyor, vaadi veriyor. Sonra bu sistemde olan halifesi Sıdıka diyor. Şu zavallı. Şunların elinde halifeler, şeyhler. Sıdıka diyor Mustafa nasıl biri diyor. Niye ki diyor. Ya diyor bana anlatsana. Ya diyor o diyor ki ne? Benini bağla. Arada derdin neyse, şeytan sana ne vaat verirse o dağıttığın ateşin içinde senin canın var, aslın var, özün var. Buraya gelir bire on özünü alırsın. Nefsi mütmain olur. Buradan çıkar buraya gelirsin. Bundan sonra kimse sana vaat veremez, şeytan vaat veremez, şeytanı insanlara uymazsın. Yoksa ölümüne neden olur. E diyor, beni bağlandıktan sonra bir hafta, on gün hiç kesilmiyor. Adam durmadan güçleniyor burada. Bak burada durmadan güç kaybediyorsun. Burada durmadan güçleniyorsun. Sınırsız bir şekilde.
E diyor sen niye sıfırlamıyorsun? E diyor benim canım dayanmıyor. Nasıl? Niyetim bozuk diyor. Niyetim bozuk olunca bağlayamıyorum benini diyor. Hizmetin de yok. Şu bu canım yanıyor diyor. Dayanamıyorum. Kesince de cinnet geçiriyor. Bana bağırıyor, çağırıyor. Salak diyor sen buradasın. Buradan çıkmak istemiyor. Yarın oraya gönderecekler seni şeyhlerin diyor. Ve Gavs-ı Azam Hazretleri halifesine bunu anlatıyor bu sistemde. Aklı gidiyor. Evli barklı. Komple temizliğini yapıyor. Şeyde Sıdıka da farkına varıyor. Ya diyor kusura bakma o sana ağır laf söyler ha diyor. O bildiğin gibi bir insan değil. Sana ihtiyacı yok ki. Burada hepsi var. Şeriat, hakikat, marifet. O kendinden emin. O kadar sen bana uymuş, fiziksel kabuğu güzel bilmem ne. Geldi bizim oraya bağırıyorum, çağırıyorum. Bizim arkadaşlar diyor Mustafa abi ağır bir söz söylemez. Niye bu mübarek evliya gibi bir halifeye niye bağırıyor, çağırıyor? Sonra dilekçeler Diyarbakır'dan verilmiş. Sonra bana anlattı. Dedi ya Seyda Hazretleri böyle bir şey söyledi. Biz böyle bir şey görmedik, duymadık. Dedim ya normalde bir merkezde sıfırlama olur. Yan ibadetle olur, yan takvayla olur, yan hizmetle olur, yan da evlilikle olur. Bu atom bombasından daha tehlikeli. Sıdıkayı çıkarmasam ölümüne neden olur. Neyse Sıdıka'ya o kadar pisliğe bulaştırmışlar. Mescide girmesiyle birlikte direkt canını alacaklardı. Son anda Cenab-ı Allah'ın rahmeti yetişti ama akıl melekelerini yitirmiş, meleke halinde kaldı. Bu olayı milyonlarca insan seyretti. Şeyh Hazretleri dahi biliyor. O boşluktan e, Bin Laden ikiz kuleleri vurdu, vuracak. O boşluktan, şu boşluktan. Dedim küfrün binası e, küfrün binası yıkıldı, şer dışarıda kaldı, zararı Muhammedilere, kadın kadına, erkek erkeğe resmileşti. Abdülsemet vefat etti. Öyle bir an gelecek ki bütün dünya kıyametin koptuğunu zannedecek o boşlukta. Yani ondan sonra bir tane Nur cemaatinden bir tane şey vardı. Abdül şey e, Abidin Müşkül, e, sen nereden biliyordun ikiz kulelerin yıkılacağını? E, bir hafta önce söyledin. Ondan sonra gerçekten Bin Laden vurdu. Aynı örgüttense söyle, Amerika o kadar masum insanı öldürecek. Defol git manyak mısın sen dedim. Yani bazen can havliyle konuştuklarım. Bazı şeyleri söylüyorum, tedbirini alın. Tedbirini alırsanız Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle durur. Almazsanız bu zuhur eder, araya gidersiniz. Ve garip e, halifeyi kovdum, yalvarıyor çocuk gibi. Ya diyor ben diyor söyledikten sonra senin e, Sıdıka'dan atlet işte eşyalarını götüreyim, kokusunu alayım. Öz.
Bütün insanların özü güzeldir çünkü yaratan güzel. Sizi gizledikleri sırla taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşatıp geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap getirir. Ve bu şeyhler bilerek bu hasta bayanları özünü aldı. Mahsustan üstümüze salıyor. Öldürtmek için yardım edince de onları kullanıp bizi öldürmeye kalkıyorlar. Bunu da yapamayınca cezaevine alıp öldürmeye kalkıyor. Bundan sonrası ben karışmıyorum. Ben midem bulandı.